İstanbul'daki sıfır lüks yatırım değeri olan gelecek vadeden projeleri tanıttığımız YouTube kanalındasınız. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi size bu harika ofisten sesleniyorum. Mükemmel bir projenin size tanıtımını yapacağız. Bu proje daha önce tanıttığım projeler gibi bitmiş değil. Tamamen yeni, topraktan satın alma yapabileceğiniz bir proje. Bu konuda bize Burcu Hanım yardımcı olacak. Nasılsınız Burcu Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Şimdi bize önce harita üzerinden projenin bulunduğu Göktürk bölgesinden biraz bahsedecek. Artısından, eksisinden, Türk İstanbul içerisindeki yerinden. Hani ben de eski bir İstanbullu olarak dört yıldır Bodrum'da yaşıyorum ama İstanbul olarak şunu söyleyebilirim. İstanbul en kalite muhitlerinden biridir. Ee, Göktürk. Çok saygın insanlar yaşar, çok özel projeler vardır. Haberlerden, televizyondan da bunu takip etmişsinizdir muhtemelen. Şimdi burada yatırım değeri yüksek olan, e, topraktan da satın alabileceğiniz, böyle harika bir firmadan satın alabileceğiniz bir proje tanıtacak bize Burcu Hanım. Evet Burcu Hanım, bize öncelikle Göktürk bölgesine ve projenizin Göktürk'ün içerisinde bulunduğu konumun değerini bir parça anlatmanızı rica ediyorum. Sonra ben sizi sorularla biraz zorlayacağım hani projeyi anlatırken.
Tabii. Şöyle Yusuf Bey, açıkçası biz e, firma olarak kırk yıllık bir firmayız. Aslında sadece İstanbul çevresinde e, konut projeleri dışında aynı zamanda sanayi projeleri de yapmaktayız. Daha geçmiş dönemde otel projesi, okul projesi vesaire birçok projelerde aktif konumdaydık. Şu anda da güncelde hem Macaristan'da hem Kenya'da konut projelerini hala devam ettirmekteyiz.
Ofisinizi biraz da o yüzden çektim. Yani böyle bir yerde ofisi olan bir firma <laughs> gayet iyidir yani.
Evet, hem geçmiş dönemde çok fazla olan bir mazimiz hem de aynı zamanda birçok projeyi de imza atmış durumdayız.
Hı.
Şöyle ki şu anda mevcutta olan projemiz Göktürk bölgesinde çok taze başlamış bir projeyiz. Hatta şu an temel aşamasındayız. Bulunduğumuz projenin konumsal anlamda hemen şurada kalıyor. Çok pardon.
Sorun değil.
Evet, projemizin bulunmuş olduğu konum ormana olan cephesi ve aynı zamanda yakınlığı konusuyla ilgili İstanbul'da çok popülaritesi yüksek bir bölge. Neden diyeceksiniz? Birinci köprü, ikinci köprü ve üçüncü köprüden ulaşımlarınızı İstanbul içerisinde biraz daha trafiksiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda bölgenin en büyük avantajlarından bir tanesi genel anlamda Türk insanlarının oturması. Yabancı satışa çok uygun bir bölgeye hitap etmiyor açıkçası. Lokasyonda en büyük avantajlarımızdan bir tanesi hemen şu İstanbul Caddesi olarak geçen bölgenin alt tarafında bir nehir geçiyor ve oradaki proje hatları genel anlamda nehir geçtiği için zeminde çok sağlam bir nitelik taşımıyor. Bizim bulunduğumuz proje ormana daha yakın bir proje olduğu için haliyle zeminimiz daha sağlam, zeminin üstünde kurulu bir proje yapmaktayız.
Yani şöyle bir özetlemek gerekirse kendim de bir şeyler katmaya çalışayım. Göktürk gerçekten İstanbul'da en kıymetli lokasyonlardan biri. Neden en kıymetli lokasyon? Bir kere Yani İstanbul içerisinde temiz havanın en yüksek olduğu belki yerlerden biri, biraz da Çekmeköy böyle Göktürk gibi. E, e, aynı zamanda havaalanına yakınlığı var, ulaşım kolaylığı var, trafikten uzak, nezih bir bölgedesiniz ve içinde yaşayan kitle de çok kaliteli bir kitle. Göktürk'ün içerisinde de Burcu Hanım demek istediği aslında Göktürk zaten İstanbul içerisinde iyi bir bölge. Göktürk'ün içerisinde iyi bölgeyi neresi diye tercih etmeniz gerekirse, şimdi deprem konusu olduğu için İstanbul'da korkusu, burada bir nehir hattı var Göktürk'ün içerisinde. O nehir hattına ne kadar uzaklaşırsanız o kadar sağlam bir bölgede oturuyor sayılabilirsiniz Göktürk'ün içerisinde. Projenin bulunduğu lokasyon da hem ormana en yakın noktada, orman havasını alabileceğiniz, aynı zamanda da o nehre en uzak noktada. Dolayısıyla Burcu Hanım bize o tam noktayı gösterebilirse projenin bulunduğu, gördüğünüz gibi orası.
Şu alan.
Nehir nereden geçiyor?
Şöyle İstanbul Caddesi'nin hemen alt tarafından geçiyor Yusuf Bey ve şöyle bir durumumuz var açıkçası bizim burada.
Hı hı.
Şimdi evet, biz ormana çok yakın bir pozisyondayız fakat konutlarımızın biz şeklini de ormana göre yaptık. Yani konutlarımızın neredeyse yüzde sekseni orman manzarasını görmekte.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bizim konutlarımızı şekillendirmemiz, şekillendirmemiz L şeklinde bir mimariden oluştu, oluşmakta ve aynı zamanda Göktürk bölgesinde zaten restoranları ve kafeleri aynı zamanda bir, bilhassa da doğası o kadar çok popüler olduğu için haliyle biz bu projenin konumuna özellikle dikkat ettik.
Hı hı.
Ee, şöyle ki projemiz zaten gösterdiğim noktada yer alıyor ve burada birçok noktaya Kemer Country Club'a yakın bir pozisyondayız ve Göktürk merkeze yakın bir lokasyondayız.
Hı hı.
Göktürk'ün zaten içerisinde çok trafik işte ya da İstanbul'un Şişli ya da ne bileyim e, Bebek trafiğine kapılabileceğiniz bir lokasyon da değil. Haliyle ulaşımlarınızı biraz daha hızlı sağlayabileceğiniz bir lokasyonda.
Tahmin ediyorum bütçesi olan müşteriler Göktürk'ten mutlaka yer bakıyordur. Ee, Göktürk'te gibi yerlerde bu inşaattan satın alma imkanları inşaattan daha önce, yani o firmadan daha önce satın almışların genelde hakim olabildiği bir pozisyon, erken zamanda alım. Bu video sayesinde belki de e, sanki yapan inşaat firmasının daha evvelden müşterisiymişsiniz gibi erken zamanlarda buna e, kavuşmuş oluyorsunuz. Tabii ki bunda size alım avantajları sağlıyor olacak. Hem vade avantajı oluyor. İşte hem alırken oradaki bitmiş yerlere göre daha uygun fiyata burada sahip olmuş oluyorsunuz. Teslim olduğunda genel değerlenmeden ve erken alımdan dolayı bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Burayı bu şekilde size tavsiye ediyoruz. Şimdi bize Burcu Hanım projenin genel hatlarını anlatması için e, görsellere geçelim.
Projemiz altı dönümlük bir arazi üzerine kurulu. on bir on iki bin metrekare inşaat alanımız mevcut bu projemizde. Görmüş olduğunuz gibi L tipi bir mimarisi var. Bu projemizde bir zemin kat, üstüne dört kat artı çatı piyemiz mevcut. Görmüş olduğunuz projemizde seksen dört adet konut Mevcut. altı adet de dükkanlarımız mevcut. Hemen dükkanlarımızın yer almış olduğu nokta göstermiş olduğum alan.
Hı hı.
Hemen kendilerine ait ayırdığımız bir otopark alanımız var.
Bu otopark alanları dükkanlara ait değil mi? Dükkana gelen müşteriler kullanacak burayı.
Evet, evet. Dükkana gelen müşteri.
Burası halka da hizmet verecek olan bir yer. Doğru mu?
Aynen öyle. Aynı zamanda burası zaten e, normal bir şehre ait bir yol.
Normal bir şehre ait bir yol. Hı hı.
E, konutlarımıza giriş ve çıkışlar bu alandan yapılmakta.
E şu bizim otopark girişimiz mi?
Evet, burası bizim eksi birinci kata inen otopark girişimiz.
Hı hı.
seksen dört adet konuta sağlamış olduğumuz otopark alanımız o girişten.
Peki Burcu Hanım, bu otoparktaki araçlar her daire için kaç tane?
Şöyle her konut için birer tane açıkçası otopark alanı mevcut evlerimizde.
Peki bunların içerisinde elektrikli araçlara uygun şarj alanları olacak mı içeride?
Tabii bunun için böyle bir alan sağlayacağız.
Tamam, altyapınız olacak diye anlıyorum.
Evet. Şimdi projemizde aynı zamanda bahsetmiş olduğumuz gibi ormana çok yakın bir lokasyonda olduğu için haliyle buradaki cephemiz tamamen ormanı görüyor. E, sadece bu cephenin ve o cephenin birbirinden ayrılan noktalarının size avantajlarını anlatmak istiyorum. Tabii burada görmüş olduğunuz enlemesine olan gösterdiğim alanda direkt ormanı görüyorsunuz fakat buradaki daireleri de görmüş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu arada her katımızdaki oda sayıları birbirinden farklılık gösterebiliyor. İşte birinci katta on sekiz tane dairemiz var, ikinci katta on yedi tane dairemiz var, üçte yine on yedi daire, dörtte on dört daire.
Hı hı.
Bunların detaylarını zaten sizlerle paylaşırım.
Hı hı.
Şöyle ki en büyük avantajımız bu e, projemizde hemen köşe bölgede olan totalde bir, iki, üç, dört adet balkon katı da mev- mevcut olan konutlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Neden diyeceksiniz? Direkt ormana bakıyor. Herhangi bir konutta sağında ve solunda görebileceği veya görüntüsünü bozabileceği bir konut yok.
Hiçbir şey yok. Ön tamamen.
O yüzden projemizin en değerli lokasyonlarından bir tanesi o dörtlü köşede bulunan balkon terasa sahip olan ki bu arada büyük ve geniş bir terastan bahsediyorum.
Hı hı. Peki bunların gördüğü orman manzarası koruma altında olan bir alan mı? İmara açık mı? Gelecekte önüne herhangi bir proje yapılacak mı?
Yok, hayır. Burası tamamen devletin kendisine ait olan.
Sın tam sınırda kalıyor yani burası.
Tabii evet. Devletin kendisine ait olan bir arazi. Yoksa burası şeye açık bir alan değil.
Bu nereye basacağım?
Bu arada şundan önce de bir anlatayım projenin özelliklerinden.
Heh, tamam.
Şimdi projede çok butik bir projeyiz.
Sosyal tesisi anlatacaksınız bize.
Tabii ki yani şimdi bahsettiğimiz gibi Göktürk bölgesi zaten çok aktif bir bölge olduğu için yani kafeteryası, restoran, biz bu projeye üç yüz tane konutla yapsak açıkçası içeriye koyacağımız herhangi bir alternatif, işte ne bileyim kafeterya vesaire, bu tarz şeyler bize çok büyük bir e, karla dönmeyecek.
Hı hı.
Neden? Zaten Göktürk bu noktada çok top seviyede bir proje ki aslında lokasyon olarak projelere baktığımız noktada o kadar çok projede çok fazla konut yapıp içeriye sosyal alanlar yüklüyorlar ki bizim böyle bir gayemiz yok.
Biz tamamen butik bir hizmet vermek amacıyla birçok lokasyona yakın tutarak kendimizi ve aynı zamanda ormana da yakın olarak birçok şeyi alternatif noktalarda yakınlaştırmış bulunduk. Şimdi projemizde ortak olarak kullanabilecekleri kat maliklerimizin ortak havuzu mevcut ve aynı zamanda oturup sohbet edebilecekleri bir, sosyalleşebilecekleri bir alan kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan tamamen faydalanabiliyor konut sahiplerimiz. Aynı zamanda zaten burada altı tane dükkanımız olduğu için bu dükkanlarda da artık yerine ne gelebileceğini şu anda e, kestiremiyorum ama muhtemelen bir kafeterya, işte ne bileyim belki bir mağaza, yine ihtiyaçlarını görebileceği bir market alanlarının olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim öngörülerimiz böyle.
Hem bölge hem projeye hitap, hitap edebilecek ticari alanlar.
Ya tabii siz de çok iyi biliyorsunuz, İstanbul gibi bir yerde zaten ne kadar büyük bir proje yapıp ne kadar içerisinde imkan sağlasanız bile günün sonunda insanlar burada çok fazla vakit geçirmiyor. Bir geçirse iki geçirmiyor.
Hı hı.
O yüzden biz bunun içerisinde çok büyük bir kaos yaşansın istemiyoruz. Çünkü bu site aidatını da yükselten bir durum.
Hı hı.
Biz burada minimum seviyede insanların yaşayabileceği ya da kiralayabilecekleri uzun vadeli bir proje yapmak istedik.
Hı hı.
Hem butik olsun hem aynı zamanda hizmet verebileceğimiz şeyleri hızlı bir şekilde senkronize edebilelim mantığında bir sistem düşündük. Evet, projemizin yandan görüntüsü bu şekilde. Bahsettiğim mağaza alanları, otoparklarımız, hemen dört katımız artı çatı piyesi. Burası ana yol hattı zaten. Bilmiyorum, Göktürk çok güzel bir yer ya Yusuf Bey.
Evet evet, Göktürk güzel.
Ben en azından çok sevdiğim bölgelerden bir tanesi. Bu arada şu görsele gelirseniz o bahsettiğim aslında projemizde en değerli konutlarımızın bulunduğu noktalar
Şunlar aslında değil mi?
bir, iki, üç, dört. Evet.
Bunların ölçüleri neler? Yani dört artı bir mi, üç artı bir mi?
Yani şöyle her bir katın birbirinden farklı bu arada. Bir katta üç artı birler var.
Hı hı.
İşte iki tane yapmışız yan yana üç artı biri.
Hı hı.
Bir katta sadece dört artı bire ayırdığımız bir alan var. Dediğim gibi ben bunların tamamen e, misafirleriniz, müşterileriniz size talep gösterdiği noktada her birisinin kat planlarıyla birlikte e, detaylarını paylaşabilirim.
Hı hı. Tüm detaylarını ileteceksiniz.
Evet, ama şu anda
Belki bu videonun ilerisinde biz arsaya, yani projenin devam ettiği yere de gidip çekimleri ekleyebiliriz. Hani video izlemeye devam edin o yüzden. Belki o bölgeden de size görseller sunmuş oluruz.
ki bu arada ben görmeniz taraftarıyım. Evet. Bu arada çok kısa daha böyle bir bilgi geçmek istiyorum.
Burcu Hanım'a da tabii.
Biliyorsunuz deprem dolayısıyla artık devletin zaten inşaat firmalarına sağlamış olduğu belli bir beton kalitesi var.
Hı hı.
Bu minimum seviyede C otuz beton.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunlar kata göre de, yani kat arttıkça yirmi katta C altmış kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Çok farz misal bir şey söylüyorum size.
Hı hı.
İşte ne bileyim dört katta C otuz minimum seviyede kullanmanız gerekiyordur. Şimdi burada tabii inşaat sağlamlığı çok önemli olduğu için Yusuf Bey, biz bu projede C otuz beş beton ve B sınıfı ner-, nervürlü demirle tamamen e, temellerimizi ve
Hı hı. Hı hı. İhtiyacı olandan çok daha sağlam bir altyapı kurduğunuzu söylüyorsunuz yani. Doğru anlıyorum.
yani evet. Zaten Göktürk altyapı noktasında sıkıntısız bir bölge, fakat biz burada hani genelde ki misafirler, müşteriler soruyor bu konuyla ilgili kullanılan beton ve aynı zamanda demir tipini.
Hı hı.
Hı hı.
Demir sınıfını. O yüzden biz bunları açıklama gereğinde bulunuyoruz ki gerçekten alınan rakamların hakkını verebilelim diye bu şekilde.
Çok güzel. Herkese selamlar. Şimdi o muhteşem plaza ofisinden direkt inşaat şantiye alanına geldim. Şimdi bu şantiye alanında gördüğünüz bölüm size video, şey, videoda biraz önce tanıttığımız inşaat alanı. Şimdi buranın çevresini ben size göstereceğim. Burası Göktürk'ün ormana en yakın olan noktası. Burada şimdi hem gecekondular var, hem yeni yapılar var, hem böyle büyük projeler var. Dolayısıyla bu buranın zaten yatırım bölgesi olduğunu gösteriyor. Görüyorsunuz böyle burada bir gecekondu gibi bir, bir yapı var, bir bina var. Yanında yepyeni çok lüks tatlı bir proje var. Böyle devam ediyor. Bunun çevresi ve aşağı tarafları ve arka tarafları genelde bu şekilde. Ben şimdi buraya niye geldim? Hem buradaki fiyatlara bakayım dedim. Sizin adınıza bir araştırma yapayım. Hem de bölgeyi inceleyeyim. Buranın gerçekten böyle beş yüz altı yüz metre aşağısı Göktürk'ün ana mahalleleri oluyor. Ve gayet lüks klas yerler. Buralarda dört beş yıl içerisinde bu şekilde bürünecek. Şu aşağıda gördüğünüz gibi gecekondu bölgeleri var. Buralar komple parça parça yenilenecek ve muhteşem bir yer haline gelecek. Böyle yerlerin, böyle yerlerin yatırım değeri olduğu çok açık, çok net. Bu bölgelere de, bu tip yerlere daha önce yatırım yapmış kişiler bunun farkındadır. Burası katlayarak büyür. Zaten buradaki fiyatlar da, hani projeden aldığınız fiyatlar da diğer projelerin fiyatlarına da baktım. Aşağı yukarı benzer fiyatlarda. Ee, bittiği zaman baz alınarak konulmuş liste fiyatları var. Ve bunlardan indirimlerle, vadelerle siz alım yaptığınız zaman gerçekten karlı olacaksınız. Şimdilik buradan bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Şimdi yeni videolar yüklüyorum. Umarım İstanbul'un birçok bölgesinde güzel projeleri size tanıtmış olacağım. Yatırım yapmak istediğinizde bu tip yerlere, inşaat halindeyken topraktan alım yapmak istediğinizde size bir kaynak oluşturacak. Çekim tarihlerine bakarak da ileride geldiğinizde daha önceki halini, yeni halini, bu çevreyi tekrardan kıyaslama şansınız olacak diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımı izlemeyi, beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aşağıdaki telefon numaralarından bana yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Projelerdeki yetkililere sizlerin numaralarınızı aktaracağım ve sizleri direkt arayıp bilgilendirecekler. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Burcu Hanım bize destek verdi burada. Projesi hakkında bilgiler verdi. Burcu Hanım'a direkt ulaşmak için aşağıdaki telefon numaralarına WhatsApp üzerinden isim soyisim bilginizi ve telefon numaranızı iletirseniz ben Burcu Hanım'a ileteceğim. Burcu Hanım direkt size iletişim kuracak. Hem bu projeye hem buna benzer birçok projesinden size bahsedecek. Ee, güvenilir, güzel bir firmada çalışıyor. Firması hakkında detaylı bilgileri iletecektir size.
Tabii ki.
Burcu Hanım, size ben firmanız ve projeniz hakkında verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Diğer projelerinizi tanıtacağız kalan videolarda. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.